Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından belirlenen Ekim ayının ilk haftası Camiler ve Din Görevlileri Haftası olarak kutlanıyor. Ana teması Engelsiz Cami, Engelsiz İbadet olarak belirlenen bu haftanın neden kutlandığını anlatan Marmaris Müftüsü Hasan Ersöz, camilerin dinimizde önemli bir müessese olduğunu belirtti. Dünyanın neresinde olursa olsun camiler İslam toplumunun vazgeçilmezidir diyen Ersöz, dinin uygulamasının camilerde yapıldığının altını çizdi. Camilerin temizliğinin yapılmasının Camiler Haftası'nı kutlamanın amaçlarından biri olduğunu belirten Ersöz, 2012'nin kutlanan haftadaki temel konusunun engelliler ve camiler olduğunu söyledi. Kadınların camiye gitmesinin gelenekler arasında olmadığını ifade eden Ersöz, İslam dininin camiye gitmeleri konusunda kadınları teşvik ettiğini söyledi. Kutlanan bu haftanın din görevlilerinin halk önünde saygınlığının artırılması, kalitelerinin yükseltilmesi, daha verimli ve daha sevgi temelli faaliyet göstermeleri için önem teşkil ettiğini öne sürdü. 1-7 Ekim tarihleri arasında camilerle ilgili etkinliklerin yapılacağını belirten Ersöz, 3 Ekim tarihinde İçmeler Belediyesi salonunda araştırmacı yazar Sait Çamlıca'nın bir konferans vereceğini belirterek tüm Marmarislileri bu etkinliğe davet etti.